Bizim elimize şu dergi geçiyor. Derginin başlığı şu: Emniyetin Şişli dosyası. Mustafa Sarıgül raporunu açıklıyor. Hangi gökdelenden ne kadar rüşvet alındı diyor. Okuyunca gördük ki burada anlatılan bir gazetecinin kendi çalışmasıyla ortaya koyduğu rapor değildir. Özel bir rapor değildir. Bu nedir? Dergi İstanbul Emniyeti'nin raporunu ele geçirmiş. İstanbul Emniyeti'nin hazırladığı raporu ele geçirmiş. O rapor valiliğe gitmiş. Valilik o raporu İçişleri Bakanlığı'na göndermiş. İçişleri Bakanlığı müfettiş tayin etmiş. Müfettiş incelemiş ve bir rapor tanzim etmiş. Burada anlatılan, burada anlatılan İçişleri Bakanlığı müfettişinin hazırladığı rapor.
Evet sevgili izleyiciler, bunları söyleyen Deniz Baykal, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı.